Sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, Ay Burcu, Güneş Burcu İkizler olanlar on beş yirmi bir Nisan haftasında bakalım siz sevgili ikizleri neler beklemekte. Sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, sekiz Nisan'daki tutulmanın etkilerini daha yoğun hissedeceğimiz bir haftayla haftaya başlıyoruz. sekiz Nisan'daki güneş tutulması sizin zaten on birinci evinizde gerçekleşmişti. on birinci ev neydi? Gelecek planları, hayata bakış açımız, hayallerimiz, ekip, grup, vakıf, dernek, organizasyonlar, sosyal olduğunuz bir dönem. Bunun yanında da ama Merkür de retroda Koç burcunda yirmi beş Nisan'a kadar bir takım geçmiş konular, pürüzler, bir takım geçmişte yara aldığımız konularda şifalanma enerjileri de yoğun olacak. Ee, geçmişi artık bir kenara bırakıp takıntı oluşturduğumuz, bağımlılık oluşturduğumuz e, konularda boş yere kendimizi heba edip içinizdeki yapabileceklerinizi dışa aktarma, e, biraz yorgun, bitkin hissedebiliriz kendimizi. Halsizlik olabilir. Kendi içimizde, kendi dünyamıza çekilebiliriz. Ama bazen çekilmeler, geride durmalar hayırlıdır. Daha mantıklı, daha iyi kararlara varıp kendimizi dinlemek, iç sesimizi dinlemek. E, bunun yanında hisler yoğun olacak, rüyalar aktif olacak. E, içinizdeki sese ayak uydurmak, her zaman içimizdeki ses doğru yolu gösterir. Şimdi boş yere şimdiye kadar kendimizi heba ettiğimiz alanları görü- görüyorsunuz. Boş yere kendinizi üzdüğünüz alanları görüyorsunuz. E, gizli saklı ne varsa her şeyin açığa çıktığı, aydınlandığınız, e, büyük yenilenmelere doğru gideceksiniz. E, Merkür-Venüs kavuşumu var yine on birinci evinizde. İkili ilişkilerde bir şifa enerjisi var. E, iş arkadaşlarınız olsun, grup arkadaşlarınız olsun, e, vakıflar, dernekler, burada yapmak istediğiniz, planladığınız, geçmişten yarım kalan konular veya kaçırdığınız fırsatlar tekrar gündeme gelebilir. Ve bunun yanında Merkür Retrosu'nda bazı aksamalar da olabilir. Ufak tefek kaza riskleri, e, olumsuzluklar gündeme gelebilir. Bunlar moralinizi bozmasın. Çünkü on dokuz Nisan'da e, Güneş e, Boğa burcuna geçiyor, on ikinci evinize. E, burada ne yapmak gerekiyor? Size iyi gelen e, kişilerle bir arada bulunmak, Size iyi gelen, sizi rahatlatan konulara e, eğilmeniz daha hayırlı olacak. E, bir uyanışa geçiyoruz, bir farkındalıklar, aydınlanmalar, doğru bildiklerimizin yanlış olduğunu gördüğümüz süreçten geçerken kahretmenin anlamı yok. Burada neyi nasıl yaparsak biz hayatımızı daha iyi düzenleyebiliriz. Neden aksamalar ve sıkıntılar yaşadık, kilitlenmeler? Bunları yok etmek için bir cesaretlenmeye doğru e, gideceksiniz. Fikirleriniz, düşünceleriniz, ruhen ve bedenen yenilenmeler var. E, sağlık problemi yaşıyorsanız, eğer sağlığınızla ilgilendiğiniz sürece beslenmeniz, yemeniz, içmeniz e, veya şifalanmak adına e, sağlığınızı geri planda tutmadıysanız bu da size şifa enerjisi veriyor. Aynı zamanda atalarımız, köklerimiz, ailemizle ilgili geçmişten gelen bir takım konuların kapanıp ayağımızın altındaki kilitlerin açılıp gitmemiz gereken neyi ne yapmamız gerekiyor? Nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Biz geçmişten gelen sıkıntıları nasıl yok edebiliriz de önümüzü açabiliriz? E, kimileriniz uzaklara gideceksiniz, kimileriniz yeni eğitimlere doğru gideceksiniz, kiminiz e, danışmanlıklar aldınız, kendinizi e, şifalandırmak adına e, mücadeleler verdiniz. Kimileriniz de sağlık konuları ile ilgili, fiziksel sağlık konularınızla ilgili büyük mücadeleler verdiniz. Artık bir şeyleri düzene sokmak, hayatımızı yeniden planlamak adına da, yeni girişimlere doğru gitmek adına da e, yeni girişimler, fikirler, düzenlemeler, e, artık neyi ne yapacağınızı biliyorsunuz, kimlerle olmak istediğinizi, kadersel tanışmalar, kadersel gelişmeler olacak. on dört yıl sonra da gelişen, kavuşan iki gezegenimiz var. E, yirmi bir Nisan'da e, Jüpiter ve Uranüs'ün on ikinci evinizdeki kavuşumu, buradaki içinizdeki ses, bilinçaltınızda sizi sıkan konular, e, ailemiz, köklerimiz, aynı zamanda eğitimler, eğitimlerle ilgili konular, yarım bıraktığınız konular, geçmişten kaçırdığınız fırsatları ele almak. Uranüs ani birdenbire değişimleri, dönüşümleri, şok edici durumları getirir. Hayatımızda deprem yaratıcı durumları getirir. Hayatımızdaki deprem yaratıcı konular ne? Evlilik, boşanma, e, yer değiştirme, iş değiştirme, işi büyütme, eğitimler, lisanslar, çok büyük olaylar, şok edici durumlar. E, Jüpiter de ilahi güç, destek verir, İyi, iyicil bir enerji verir, iyimserlik verir. E, bunun yanında Jüpiter girdiği alanı genişletir, büyütür.
Sürprizler verir. E, mücadele ettiğiniz konularda e, sizler e, yepyeni bir döneme doğru gidiyorsunuz. Ama oturduğumuz yerden de hiçbir şey olmuyor. Dünyaca yepyeni bir döneme gidiyoruz. E, maddi ve manevi olarak büyük gelişmeler, ruhsal olsun, fiziksel olsun, büyük değişimlere, yenilenmeye, yeni bir reform. Zaten Uranüs reformları e, getirir. En son e, iki bin onda Jüpiter ve Uranüs kavuşumu vardı. Ondan önce de bin dokuz yüz kırk birde hatta e, Dünya Savaşı'na neden oldu. Bir yenilenmeye, bir devre, bir devrim yara, e, devrim e, yaratıcı yeni reformlar geliş, gelmişti. Hayatınızda köklü bir değişime giderken geçmişi geçmişte bırakıp e, bak yaşadıklarımızdan tecrübe edinerek şimdi nasıl artık neyi nasıl yapmalıyız? Yapamayacağımız hiçbir şey yok. Önemli olan düzgün, mantıklı, sağlıklı e, kararlar almak. E, güvenilir kişilerle. Artık her şeyin açığa çıktığı bir dönemden geçtik. Bazı şeylerin farkına vardık. E, tabii ki zorlanmadan olmuyor. E, yeni girişimler için derlenip toplanıp inzivaya çekildiniz. Ama önümüzdeki günlerde e, sahne sizlerin olacak diyorum. Hepimiz için en doğrusu, en sağlıklısı olsun. Hepinize iyi haftalar. Sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.